Uludağ Tepe'deyim. Hemen karşımda Karataş Tepeleri. Karataş Tepelerini daha önce iki bin on bir yılında üç, üç tane G P S ile ölçümünü yaptık. beş metre buradan daha yüksek çıktı. Bunu da Harita Genel Müdürlüğü'ne bir bilgi olarak aktarıyorum. O gördüğümüz şu Karataş Tepe buradan Uludağ Tepe'den beş metre daha yüksek. Oh.
Hava kapattı. Yer yer sis çöktü. Evet, Göller Havzası görünmeye başladı. Şu sırtın arkası göller. Sanıyorum bir yarım saatlik bir yolum ancak vardır. Evet, şu ana kadar sağlam görünüyor. Evet, Kilimli Göl erimeye başlamış. Yer yer içinde göletler oluşmaya başlamış ama yine de o altındaki tabaka sağlam. Geldiğim yer şöyle görülebiliyor. Evet. Güneş gitti. Yatağımı hazırladım. Şimdi içine girip yatacağım. Ne var? Altında bivak torbası var. Matım var. Uyku tulumum var. Yastığım var. Evet, içine girip konforlu bir şekilde inşallah geceyi geçireceğim. Haydi bakalım. Güneşin son ışıkları Uludağ Tepe'ye vuruyor. Tulumuma uzandım. Çünkü dışarıda kal kaldığımda üşüyorum. Bu şekilde sıcak bir şekilde gökyüzünü izliyorum. Evet, geceden de bir görüntü almak istedim. Kilimli Göl'de gece saat sıfır iki on beş. Öyle bir dolunay var ki gündüz gibi. Kilimli Göl'de sabahı yaptım. Evde olsam beş altı saatlik bir uyku bana yetiyor. Saat sekize on sekiz var.
Mi? Arabada yemek sepetinde unutmuşum. Ben de çiçeklerden bir çay yaptım. Daha önce denemiştim, güzeldi. Doğada çare tükenmez. Yani yanınızda illa hep her zaman içtiğiniz bir çay olmayabilir. Onun yerine doğadan bildiğiniz ama tanıdığınız bir bitkilerle, çiçeklerle çay yapabilirsiniz. Bakalım tadına.